Annyeonghaseyo bitches diye girmeyi isterdim ama hayır girmeyeceğim çünkü ben ergen değilim, ergenim. Üf, ne diyorum ben ya, burada keseceğim zaten. Herkese selam, ben Neva, yine bir eleştiri videosuyla karşınızdayım. Video girmeden önce şunu demek istiyorum. Ee, ben eleştiri kanalı değilim. Ben eleştiri kanalı değilim. O yüzden çok sık eleştiri atmayı düşünmüyorum. Ama yine de arada böyle atacağım yani. Bugünkü konumuz best kavgaları. Yani K-pop fanlarının yaptığı best kavgaları. Öncelikle bu karşılaştırma olayı aslında çok normal bir şey. Bu sadece K-pop'ta değil, birçok fandomda olan bir şey. İşte futbolda iki takım karşılaştırıyorlar, iki futbolcuyu karşılaştırıyorlar. Oyunlarda karakterleri, dizilerde oyuncuları, ünlüleri karşılaştırıyorlar. Basit iki tane TikTok fenomeni bir... Basit iki tane TikTok fenomeni... Aa! Fenomeni! Basit iki tane tek... Basit iki tane TikTok fenomeni... Basit iki tane TikTok... Fe... TikTok. Ananın ama tamam mı? Basit... Basit. <laughs> Basit iki tane TikTok fenomenini bile karşılaştırabiliyorlar. Ama bizim fandom artık gerçekten bokunu çıkarmış durumda. Hani olay sadece karşılaştırmak değil. Artık bu karşı tarafa nefrete dönüşüyor. Dönüşmüş yani. Hani Twice seviyorsun ya, Blackpink'ten nefret etmek zorundasın. Çünkü rakipler. Çünkü karşılaştırılıyorlar. Ama bu bence aşırı saçma. Ve aslında bu en iyi konusu tamamen öznel bir şey. Yani bazı insanlara anlatamıyorsun ama bu öznel bir şey. Mesela benim için en iyi grup Twice. Neden? Çünkü çok başarılı buluyorum. Şarkılarını çok seviyorum. Sıcak buluyorum. Yani bir sürü sebep sayarım. Neden seninle bunun kavgasını yapayım ki? Hangisi daha iyi? Sanki Blackpink'in Twice'dan yüz tane daha fazla ödülü olsa ben Twice'ı sevmekten vaz mı geçeceğim? Aa, Twice en iyi grup değilmiş. Dinlemeyi bırakıyorum. Yani gerçekten bunun kavgasını ben çok anlayamıyorum. Karşılaştırmak okey ama bu da bence saçma. Ki eğer Twice Blackpink'ten kat kat daha iyi olsa bile, yani mesela örnek veriyorum. Sen Blackpink'i çok sevdiğin için Twice daha başarılı olsa bile Twice'ın başarılarını görmezden gelirsin ya da Blackpink'ten vazgeçmezsin. Senin en sevdiğin grup en iyi grup olsa ne değişecek? Daha çok mu seveceksin? Ve şöyle bir şey de var. Sen Twice'e ısınamıyorsan onun başarılarını büyük ihtimalle görmezlikten gelirsin. Yani ya da umursamazsın. Umursamak zorunda da değilsin ama benim grubum daha iyi diye zırlamana gerek yok. Twice de Blackpink de ikisi de çok başarılı gruplar. Bu tamamen öznel fikrin senin. Blackpink en iyisi, öznel değil nesnel falan havaları kesiyorlar ya bazı insanlar. <laughs> Bu arada ben Blackpink ve Twice'tan örnek veriyorum. Bu tüm gruplar için geçerli ya da tüm idoller. Ve bazen şey oluyor. Neden Blackpink en iyisi diye soruyorum. Diyor ki Twice çok kötü. Twice senkronize olamıyor. Twice e, işte flop. Twice popüler değil. Twice böyle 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 falan diye sayıyor. Ama şöyle bir durum var ki sen fan olarak Twice asla böyle görmüyorsun. Bu bazen benim çok değişime gidiyor ama bakış açısı. Mesela bir Twice antisiyle bir Twice fanı bir konser izliyor. Twice konseri. Konserde anti büyük ihtimalle hep hataları bulmaya çalışır. Hep böyle en minik saliselik hatada bile abartır. Hata olmasa bile memnuniyetsiz olur. Bir bahane bulur, anladınız mı? Çünkü Twice'ı sevmiyor. Anti hatta. Bu antilik durumu bence çok saçma bir şey ama hani illa bir kusur bulur. Ama sen fan olarak daha çok onlara odaklanmadığın için çok keyifli bir e, an geçirirsin Twice konserine gitseniz mesela. Bu da bakış açısıyla alakalı zaten. Ben bazen buna çok şaşırıyorum. Çünkü Hani Twice senkronize olamıyor diyorlar. Ben diyorum ne zaman? Hani gösteriyor. Burada olamamışlar mı diyorum, böyle şaşırıyorum. Biz aynı videoyu mu izliyoruz diyorum hatta. Hani saliselik hata benim için senkronizasyon hatası bozukluğu değildir yani. Hani bozuluyordur da iki saniyeliğine bozuluyor. Hiçbir şey değişmiyor. Mesela ben playback çok sevmeyen bir insanım zaten. Yani olması gerektiği gibi bence. Lisa zaten birçok yerde playback yaptı yani. Şöyle düşününce aslında hoşuma gitmiyor pek fazla. Lisa'nın vokali bence aşırı iyi değil. O yüzden canlı söyleyemeyebilir. O yüzden canlı söyleyemiyor pek bence. O ayrı konu da. Neyse işte. Böyle izleyince hoş durmuyor ama konsere gitsen eğleneceksin yani. Bu kadar kasmayacaksın. Konsere gittiğimde Lisa sırf, Lisa sırf playback yapıyor diye hiç eğlenmedim. Keşke gitmeseydim, paramı geri istiyorum demezsin bence. Dememelisin ya da. Playback daha kötü aslında ama hani Twice konserine gittim bir tane. Orada minik bir hata oldu. Bir, biri yere düştü. Ki biri yere düşmesi aslında fanlar açısından böyle komik bir şey oluyor. Ama antiler bunu bayağı hata gibi görüyor. Yani görüyorlar sanırım. Mesela o düşüş senin için çok eğlenceli bir andır konserde. Samimi andır. Samimi bir andır. Ama anti için çok büyük bir hatadır. Nefret duyar bundan. Yani nedenini ben de bilmiyorum. Çok saçma. O yüzden hiçbir gruba nefret duymuyorum. Ama ısınamadığım tabii ki de gruplar var. Bazen ben de onları ısınamadığım için böyle minik hataları büyütebiliyorum ama mesela konsere gitsem o hatayı görsem hani ne derim, param geri istiyorum demem bir zahmet. Bu arada ben kendi içimde büyütüyorum yani. Gidip işsiz gibi anti hesabı açmıyorum. Hani gerçekten anti olmak da ayrı bir seviye yani. Ben anlayamıyorum. İşsiz misiniz? Başka işiniz mi yok? Gidin kendi idolünüzle uğraşın artık yani. Başarılarıyla övünün, gurur duyun. Gidip başka idolün hatasını bu kadar büyütüp anti oluyorum, nefret ediyorum yapmayın. Bir insan, bir insandan nefret etmek bence çok saçma bir şey zaten. Hani gerekli bir sebep olmadıkça tabii. Zaten nefret ettiğim idoller var. Ama sebepleri de var. Bu en iyi grup kavgaları arasında bu şekilde. Yani istesen de istemesen de öznel bu. Objektif bir karşılaştırma zaten yapamıyorsun. Yani eğer bir grubun fanıysan objektif bir karşılaştırma yapamıyorsun. Ki ben iki grubu da seviyorum ama karşılaştırma yapsak ben Twice derim. Her neyse böyle yani. Bu tamamen öznel ve bunun kavgasına yapmak dünyanın en saçma şeylerinden biri. Karşılaştırabilirsin. Kavgasını yapmak saçma. Şimdi lakap kavgaları var. En anlamadığım şeylerden biri daha. Atıyorum Best Female Rapper. En iyi kadın rapçi. Ha Soyeon, ha Jennie, ha Chaeyoung. Ne değişecek? Jennie best rapper değil diye onun rapini sevmemeye mi başlayacaksın? Ya bu da öznel bir şey. Her türlü yani. Soyeon daha hızlı rap yapıyor diye daha iyi rap yapmış olmuyor. Bir kere en iyi kelimesi zaten her türlü öznel bir şey yani. Öznel bakılacak bir şey. Hani nesnel veriler olmadıkça, bir veri bir şey olmadıkça nesnel, o her türlü özneldir. Bunu neyin sanıyorsunuz anlamıyorum yani. Yani Soyeon daha hızlı rap yapsın ama bence hala Jennie daha iyi Soyeon'dan. Soyeon'un rapi benim kulağıma hoş gelmiyor. Ve Chaeyoung bence ikisinden de iyi benim için. Rap'i benim için hızlı olması gerekmiyor.
En hızlı yapan en iyisi değildir benim için. Rap'i kulağıma çok hoş geliyor. Chaeyoung'unki en iyi geliyor yani. En çok sevdiği. İşte şey de var. Queen of K-pop. Ace sonra. Queen of K-pop da çok saçma olanlardan biri bence. Yani hepsi saçma bir kere. Genellikle burada Lisa ile Jennie karşılaştırıyorlar. Ya yani şu lakap senin idolünde olsa da olmasa da ne değişecek? İşte Barbie lakabı vardı bir tane. Hatırladığımı söylüyorum. O dünyanın en saçma şeyi. Ace şöyle. Ace zaten birçok alanda yetenekli olan idolleri deniyor genellikle. Ve hani bunu bazı insanlar var. Tek Ace'in Jungkook olduğuna inanıyorlar mesela. Ace sertifikası olduğuna inanıyorlar Jungkook'un. Ama yok, öyle bir şey yok zaten. İşte It Girl var. Global It Girl, Korean It Girl. Yani senin idolün It Girl olsa ne değişecek? Ben bunu anlamıyorum. Bu lakap yarışı gerçekten çok saçma bir şey. Aa ne güzel, benim idolüm It Girl. Benim idolüm Ace. Neyi? Aferin sana. Arkadaşlar ben şimdi daha konuşsam konuşurdum ama konuşacağım birkaç daha birkaç konu daha vardı. Ama onlar biraz ana konudan biraz sapıyor gibi. Sapıyor gibi. Ve yaklaşık yarım saattir ya da kırk beş dakikadır CapCut'la fight atıyorum resmen. Annesine sövüyorum. Hani iğrenç bir durumdayım. Yani telefonumu yere fırlattım. Kafamı yumruklamak istiyorum telefonumda. İğrenç derecede kasıyor ve hani konuşamam zaten. Çok uzun oluyor. Ve ben akşam yemeği yemedim. Saat şu an gece on bir. Ee, yemek yapmam lazım. Çok geç olmadan. Yemek yapıp yiyeceğim. Neyse görüşürüz. O, o yüzden yani e, bye bye. Ben nasıl kapatıyordum ya? Hiçbir şey demeden. Neyse iyi tamam görüşürüz hadi. Kapat. <laughs>